Arkadaşlar bugün sizlere çizdiğim resimleri göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Bayağıdır çekmiyordum böyle resim videoları. Bu yüzden bayağı bir resim birikti. Ama bazıları kayboldu. Onları bulamadım. Ve ne kadar aldım bilemezsiniz. O kadar güzel resimler vardı ki onların arasında. Onları bulamadığım için çok üzgünüm. Evet, şimdi geçeceğiz. Geçişim. Hmm. Geldik. Evet. Burada babamı çizmeye çalışmıştım. Köpeğimizi çizdim. Ve burada da bilinmeyen bir köpek var. Bilinmeyen köpek. Bu resme çok özen verdim. Yarım saat, bir saatimi aldı yani en az. Da Barbie çiziyordum. O anda annem kitap okuyordu. Anneme sordum. Annem de kitabındaki karakterin adını bana verdi. Mona, Mona'yı seçti. Öyle adı Mona oldu. Sence Barbie nasıl? Ben o kadar beğendiğimi söyleyemem. Ama güzel yine de. Aa, aa. En sevdiğim resimlerden yani bu. En sevdiğim bu. Halil'e çağırayım. Halil nasıl tepki verecek bakalım. Evet arkadaşlar, Halil geldi. Halil, resimlerin üstüne oturmaz mısın balım? Evet. Bu resme ne diyorsun? Kaç puan verirdin on üzerinden?
on üzerinden yüz.
Hızlı. on üzerinden yüz diye bir şey yok.
Ben on üzerinden on bir.
Evet. Bu resme o kadar verdiğin için teşekkürler. Seni telefonun başına alalım.
Çünkü ben de seviyorum. Ben de Brawl Stars oynuyorum.
Hadi gel sen resmine geç. Hayır, sen oyununa geç.
Ben TikTok izliyorum. Ay, kolum gitti.
Ne?
Kolum.
Arkadaşlar bu kolunu çarptı. Şimdi ay kolum gitti. Ah diyor. Evet, böyle koskocaman güzel bir leon var. Evet. Burada kuzenim Zeyno'yu çizmeye uğraşırken olanlar. Evet arkadaşlar, sizi bir kuşa götüreceğim. Bakın şimdi. Gidiyoruz. Hazır mısınız? Bakın. Dıdıdın geldik. Gaga. Bunun adı Gaga. Bu da Şimşek McQueen.
Evet. Şimdi bu ha- hayvanlar alemine sizi götüreceğim arkadaşlar. Çok uğraştım. Dün çizdiğim bir resim bu. Günde en az beş altı resim çiziyorum. Kedi. Kurt. Ornitorenk pedi. Kanguru diye bunu çizmişim işte. Annem demişti. Evet, şimdi hiç benzemeyen Brawl Stars karakterlerine sizi götürüyorum. Hazır mısınız? Geldik. Evet. Arızalı Leon bu. Kendi kostüm yaptım Leon. El Primo diye bunu yapmıştım. İğrenç. Bu da Spike. Spike gibi değil. Jesse diye bunu yapmışım. İğrenç. Hiç güzel olmamış. Aa! Oo! Bu ne? Atlayalım. Hiç güzel çizemedim. Hiç ona benzemeyen bir resim. Meryem yengemi çizerken böyle bir şey yaptım. <laughs> Öldüm komiklikten ya. Baksana şuna. Hiç benzemedi. Benim yengem daha güzel bir kere ondan. Burada geçen akşam çizdiğim bir kedi yüzü. Cici kedi, cici kedi. Daha bitmedi. Evet. Bu da bu defterdeki son resmimiz. Ve dört renkle bir Leon yapmaya çalıştım. O da bu. Dıdıdıdın, dıdıdıdın. Evet, defter bitti. Sırada bu kitaba bir şey yapmıştım. Evet, Leon'a kostüm yapmıştım. Ay, buna bayılıyorum arkadaşlar, inanamazsınız, çok bayılıyorum. Bu da armut. Kedi. Aşk Meleği Leon yapmışım ya. Bu da pusat. Hiç benzemedi. Bu da gerçek pusat. Ben annemin kitabındaki şeyi çizdim. Bu da ikinci bir kız çizdim. Evet, burada bu kadar da. Evet, şimdi bunların bazılarını size göstereceğim. Hemen seçip gel. Evet, geldim. Arkadaşlar ben bunu oyuncağıma çizi bakarak çizmiştim. Çok güzel Twilight. Ben kendi aklımdan doğa sever pony yaptım. Bu da Leon'un ponisini yaptım. Bu da Bibi'nin ponisi. Ve Pinkie Pie. Olmazsa olmaz Pinkie Pie. Ve bu da üzüntü. Evet arkadaşlar. Bu üzüntü. Evet, vaktimiz varken size birkaç tane daha gösteriyorum.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Bakın. Evet, bugünkü video bu kadardı. İyi, iyi günler dilerim.